Al şunu eline, dola beline. Zar mı tutuyorsun ya sen? E tabii. Asıl soru ben zarları tutarken sen ne tutuyorsun? Kaldı yerden ben devam edeyim. Hı hı. Sana bir şey soracağım. Kıbrıs'taki son oyunda gelmiştin aslında değil mi? Hı? 3 4 milyon dolar verdin. Neler aldın karşılığında? O beni krediye yolladığın müdür de senin adamın. Hı? Ne varsa kapatacaksın komik bir rakama. Doğru muyum? Hı? İyi düm Allah için iyi değil mi? Para için ha? He. Her şey para için değil mi? Ömer bir gün ne dedi biliyor musun? Nereden bileceksin ki? Hiç ziyaretine gitmedin dedi. Dedi ki, hepsini pişman edebilirsin. Cengiz'e edemezsin. Cengiz mahallenin kötü çocuğu. Kara ketisi. Dedi ki, benim için ona bir şey der misin? Oynamayacağım. Ne dedi? Teşekkür et benim için ona dedi. Niye? Büyüttüğü için tabii. Kendi oğlu gibi davrandığı için. Ben yokken oğluma baktığı için. Eşan mı söyledi? Bunu Ömer söyledi. <laughs> Sana mı söyledi? Nerede konuştun ki onu? Yani, biliyor muymuş? Nasıl bilecek ki? Eyşan o yüzden çocuk istemiyordu demek. Başka çocuk istemediğinden değil senden çocuk istemediğinden. Polis molis dikkat çekeceksin şimdi Cengiz. Nereden biliyorsun Ömer'i? Ne alakan var? Ne görmüyorum ben? Sonunu. Engelleyemeyeceğin sonunda. Benim dediğin hiçbir şey senin değil. Hepsini çaldım. Hepsini geri vereceksin. Kimsin sen? Ona da geleceğiz. Ama önce... Onca... ...Mars. Sana ne Ömer'den? Hı? Sadece paraysa bu kadar sana ne Ömer'den? Ne yaptımsa yaptım sana ne? Onun da sırası geliyor. Ailesinden sana ne? Onları ben tanıştırdım seninle. Onlar niye umurunda? Kimse umurumda değil. Onlara da hepinizi de kullanıyorum sadece. Bunlar ne o zaman? Dün git sevdiklerine deyince neden hemen o eve koştun? Hı? Ne görmüyorum lan ben? Kimse umurumda değil Kimse. Boşuna ayarlamışım ben bunu. Hocam benim araba yolda kaldı da çok da acelem var. Devlet mısın Yani fazla anlamam ama Nerede? Şu köşeye dönünce hemen şurada. Bir tek insan yeter. <laughs> Eyvallah sağ ol ya. O çocuk senin de kardeşin değil miydi? Ha, evet. Ama artık o kadar çok sevmiyorum onu. Aramazsam eğer iki dakikaya... Cengiz. Sana ne? Senin umrunda değil ki. Umrunda mı yoksa? Niye umrunda? Boşver. Zaten bir dakika kaldı. Cengiz Ömer'le Ramiz'i anlatacak mısın bana? Onlarla ne alakan olduğunu anlatacaksın, değil mi? Hı? Aa, anlatacağım dediğin gibi geldi bana. Hı? Anlatacağım tamam anlatacağım. Bırak çocuğu. Hocam çalışmayacak bu. Ben bir taksi yapayım yetişeyim en Sağ ol. Eyvallah usta. Bir şey yapmadık ki. Akşamüstü ofise geliriz herhalde. Ha. Benim için küçük bir şey yapıver. Oğlumu getiriver bana.